Yavrumuzdu da.
Burada büyüdü değil mi?
Tabii.
Başı cami tarafına mı
Böyle, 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 doğru.
Sağ, sola dön.
Sen
Güzel bir insanı daha uğurlamak üzere buraya toplanmış bulunuyoruz. Zannediyorum askerine Mehmetçik diyen ve ocağını da peygamber ocağı kabul eden tek ülke biziz. Bu şerefle, bu şanla, bu şöhretle, bu güzellikle bu kardeşimi peygamberine uğurlayalım. Komutanım hoş geldiniz. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Allah gani gani rahmet etsin. Mekanı cennet etsin.
Allah razı olsun sizlerden. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salavat'a, meyyit için duaya uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, İnşallah bu kardeşimiz ahirette ailesini, sevdiklerini Cennet-i Ala'nın kapısında buradaki üzüntüleri silme kaydıyla orada sevinçle karşılar. Temennimiz, umudumuz, dualarımız onlardan da Allah razı olsun. Onların da geçmişlerine Cenab-ı Hak rahmet etsin. Dünyadakilere sağlık ve sıhhat versin. Bu mevtanın, bu Hüseyin kardeşimizin geride kalan aile efradına da Cenab-ı Hak diğer evlatlarıyla beraber huzurlu bir şekilde eylesin. Allah buna ve bizlere inşallah yardımcı olsun ahirette. Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında cümlemizi haşr-ı cem eylesin. Bizlere Cenab-ı Hak inşallah şefaat eylesin. Değerli kardeş, bu kardeşimiz de bizden bu son anında helallik ister. Haklarımızı helal etmemizi ister. Buna olan dünyalık ve ahiretlik haklarımızı helal eder misiniz? Buna olan hak ve hukukunuzu eder misiniz? Allah sizden ve bu kardeşimizden razı olsun. Cümlemize Cenab-ı Hak yardımcı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim.
Nereye?
Yüksek olur. Şöyle alalım, buradan alırız.
Dönsün.
Başı böyle gelecek. Arkasını beri vererek. Dön o tarafa doğru. Dön böyle. Ha, şuraya koyalım, mezarın kenarına koyalım buraya.
Düşecek. Ayağı çökecek.
Yavaş yavaş.
Dur.
Toprağa koyalım oraya.
Sen?
Kalabalığı fark edersin.
İfadesiyle, ihbarıyla ölü kendisini yıkayanı, taşıyanı ve kabre koyanı bilir buyurması sebebiyle bizim bu duamızdan da bizlerden haberdar olacak. Bu niyet içinde inşallah dua edelim. Amin.
İşte ne yapacağız? Cenab-ı Allah'ın takdiri. Böyle tecelli etti. Cenab-ı Allah'ın takdiri böyle tecelli.
Veren de o, alan da o.
Evet, evet.
Evet.
Allah sizlere sabırlar versin. Hüseyin'e de Allah toprağını sevdirsin. Mekanını cennet etsin.
O da alabilir. Hadi sağ ol.
Hadi bakalım. Tekrar başınız sağ olun. Biz gene sizden beraberiz. Buradaki diğer mesai arkadaşlar olsun, diğer Allah'a emanet olun.